Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox cezalı ve ödül yapıyoruz. Ama ben ikimiz de bilgisayardan yapıyoruz. Ama bu tablet, evet. İlk çarkımız kim için olsun?
Senin şey yapsın, senin için olsun.
Hadi başlıyorum. Boş gel. Boş gel. Hadi. Ne? Hayır. Lan hayır. Bu ne? Hayır ya. Arkadaşlar bir de böyle bir hafta kalacağız. Bir de böyle bir hafta kalacağız. İnşallah şimdi gözü kapalı karakterini değiştir gelir ya. Aa, bu ne ya? Muhteşem karakter vardı be. Dibble. Evet. Memo için çeviriyoruz. İnşallah çok kötü bir şey gelir. Amin.
İnşallah çok güzel bir şey.
En iyisi boş. Hadi. Yes! Budur be. Gözü kapalı karakterini değiştir. Başlıyoruz. 3, 2, 1. 1, 2, 1 dakika boyunca arkadaşlar. 5, 6. Çık çık çık. Buradan çık ve.
Ya buraya.
Bak hepsini böyle tık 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 diye basma, tamam. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Hep aynı şeye basıyorsun. 32, 33, 34, 35, 36, 37. Biraz değiştir la. Hep aynı şeye basıyorsun. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Bir dakika. Dur. Bu ne?
Bu ne?
Bununla arkadaşlar Mehmet abi bu Memo bu şeyle bir hafta kalacak.
Ne alakası var?
Bana ne? Bana ne?
Hayır, bana ne kalmayacağım, bana ne? Bana ne kalmayacağım.
O zaman küstüm. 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 O zaman küstüm. Ama ben sıfırladım.
Ama sen yapabilirsin. Sen Roblox'ta yapabiliyorsun. Ben yapamıyorum.
Hayır. Hayır. Ne yaptın ama? Bak her şeyi mavi yaptın ya. Heh. Tamam. Evet. Şimdi ben de sıra arkadaşlar. O bir şey değiştirmiyor galiba. Ne yapacak?
Aynen bende de gözü kapalı. Sona bak ne oldu? Gözü kapalı karakterini değiştir çıktı bende de arkadaşlar. Başlıyorum. Memo gözümü kapat hem say 1'e kadar. 3, 2, 1.
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Başla.
Dur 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 dur.
Ne oldu? Ha. Tamam çıkayım. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya biraz farklı bir şeyler bas. Ver.
Tamam.
Buralara bas biraz. Bak buralara bas.
Ya ben göremiyorum. Ne yaptım la, ben hiçbir şeye basmamışım. Hadi, hadi gözümü kapat hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 12, 13, 14.
Gözüm acıyor. 13.
Dur dur dur.
Aa, gözüm.
Biraz şey geldik.
Çıkar.
Hadi.
Tamam.
10, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Devam. Devam. Sıkma ama gözümü.
Ya biraz aynı şeylere basma ya.
Ya tamam olsun. Göremiyorum.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60, 61, 62.
Tamam bitti. Oo, <laughs> hiçbir değişiklik yok.
13, 14, 15.
Arkadaşlar Memo'nun yaptığı şeylere bak. Benim yaptığım şeylere bak. Bir hafta böyle kalıyorum. Evet, Memo için yapıyoruz. Ay gözüm acıyor biraz.
Aa, nereye gitti ki bu çocuk?
Şans.
Mira'yı gördünüz mü? Mira'yı gördünüz mü?
Gözü kapalı karakterini değiştir çıktı. Hadi. Kapat.
Mira'yı gördünüz mü?
Ya bu ne ya?
Tamam. Ha, görmedik baba. Hadi, o yap.
Allah Allah, nerede ki bu ya?
Çık çık şuraya.
Bu çocuk nerede?
Gel. Giyim. Giyime bas. Giyim giyim.
Salonda mı?
Her şey aynen her şey. 1, 3, 2, 1 başla.
Her şey durdu.
Tak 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 sesler geliyor.
Tamam her şeydesin.
Kostüm kostüm.
Bak kostüm olarak sadece bu var.
Tak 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 sesler geliyor. Nereden geliyor acaba? Aa, kapı tak taklıyor.
Tamam. Şey her şeye tıkla. Her şeye tıkla.
Aksesuar.
Her aksesuarlarda bunlar var sadece.
Tamam.
Ya şey yap şey. Her şey. Her şeye tıkla. Her şeye tıkla.
Ya her şey olmasın.
Her şey daha güzel oluyor.
Gel çabuk
Şapka.
Hiç saymam saymam saymam. Ama şapkada hiçbir şey yok.
say say.
Gel şu her şey ya.
Hadi say.
Gözünü seveyim.
Hadi hadi.
Oynamam. Oynamam.
Hadi güzel güzel
Ya.
Oynamam. Oğlum ay, illa onları arama ya.
Ama senin karakterine bak, bir de benim karakterime bak.
Ben de her şeyde değil miyim?
Tamam ya.
Bak ben de her şeydeyim. Her şeye tıkladım. Hadi. Başlıyoruz. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5. Dur çık çık çık. Dur çıkalım. Ben çıkarım. Ben çıkarım. Gözünü kapat.
Ben çıkarım. Sen bilmiyor musun şeyi?
Hayır biliyorum. Gözünü kapat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Abi. Mehmet abi.
Hı.
13, 14. Miray boş ver. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
İstersen sen buna.
Dur çık çık.
Ne?
Çeker.
Hadi çık. Çıktığın gibi kapatacağım.
İki tane getirmemiş.
Tamam bas. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 yavaş. 34, 35, 36, 37 yavaş. Ya hep aynı şeylere tıklıyorum. Dur lan.
Hayır oğlum, sen ne bunları yapıyorsun?
Tamam. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Bu ne Allah aşkına, bu ne ya?
O ne ya?
Hepsini sil, hepsini.
Ben yapıyorum. Yalnız bir haftalığına dediğimde şaka dedim.
Tabii ki de. Allah. Yok gerçek, Allah Allah.
Ya yine mi gözü kapalı ya?
Hayır oğlum tamam ya. Bu kadar video yeter.
3 tane daha yapacağız. 3, 2, 1 başla.
Ama hep bu geliyor.
Olsun. 3, 2, 1 başla.
Biraz buralarımı sorun. Buralar.
Görebiliyor musun?
Oğlum bakma.
Bakmıyorum. Bitti mi?
Ah!
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41.
Tamam. Oğlum yanlış çıktı.
Ne? Ha.
Ben de çıkmışım.
Hadi hadi hadi.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62.
Bitti.
62.
Spider kolayı falan koymuşum. Bunları falan koymuşum. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım.
<laughs> Acaba nasıl bir noobluk gelecek? <laughs> Nasıl gözüküyor ya?
<laughs> <laughs>
Adamın yüzü. Kahverengi saç hangisiymiş? Almamış onu. Hadi ya.
Hayır, bu kadar yeter arkadaşlar.
Bu.
Dislike at.
Ya bir sus. Daha bitmedi. Bakın. Nasıl olmuş? Ya bu ne ya?
<laughs> Bu ne? <laughs> Ya sen bunun adı ne?
Bu mu?
Evet.
Bu arkamdaki şey mi?
Evet.
Söyleme.
Mızıkçılık yapma oğlum. Çıkar elini oradan.
Öyle yapınca olmuyor. Söylemem. Nasıl olduğunu söylemem. Promo koddan olmuyor.
Ya lütfen söyle.
Söylemem.
Bak Allah aşkına.
Bir tane oyunun promo kodundan ama hatırlamıyorum. Onu da hatırlamıyorum, kendisini de hatırlamıyorum.
Hayır, zaten sana şey.
Hatırlamıyorum.
Bak yine bu gelecek.
He. O geldi değil mi? Aa, harbiden o geldi. Aa, gelmedi. Hadi.
Benim bu.
Mehmet abi aynen. Sana boş çıktı. Son. Arkadaşlar son şarkımız. İyi bir şey çıktı sonunda. Roblox karakterini sıfırla. Evet. Sıfırlıyorum arkadaşlar ve bitiriyoruz. Vücut. Çıktım. Ha. Ölçek. Arkadaşlar sıfırladım. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalıma dislike atmayı.
Kuzenimin ya tamam bir sus. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer arkadaşımın kanalına da Oyunların Efendisi.
Kuzenin.
Evet, kuzenimin adı Oyunların Efendisi. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın.
2020.
Aynen. Oyunların Efendisi 2020 kanalı arkadaşlar. Bunun ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.